Evet arkadaşlar, Türkçe'de çok önemli bir yer kaplayan ve çok kullandığımız zevkler ve renkler tartışılmaz ibaresinin İngilizce'deki common, çok kullanılan bir expression'ını veriyorum burada arkadaşlar. Different strokes for different folks. Çok basit. İki tane different var. Birisi different strokes, diğeri de different folks. Folks people demek arkadaşlar. Yani insanlar demek. Different zaten farklı demek. Farklı, bu ne demek? For different folks, farklı insanlar için different strokes. Burada stroke ne demek? Şimdi stroke'un anlamları var arkadaşlar. Stroke okşama manasına geliyor. Mesela kediyi okşarsınız. İnme felç anlamına geliyor stroke. Vurma anlamına geliyor. Şimdi bu arkadaşlar inanmayacaksınız ama araştırdım, şaşırdım. Muhammed Ali'den kalma bir deyimmiş. Şimdi Muhammed Ali'ye Muhammed Ali'ye, boksör Muhammed Ali'ye sormuşlar. Bir tane interview'de, yani bir tane mülakatında. Demişler, ne demiş? E, kendi e, boks stilini sormuş. Nasıl bir boks stilin var demiş. O da demiş ki I got different strokes for different folks. Farklı farklı insanlar için farklı vuruşlarım var demiş. İnsanına göre vuruşum değişir demiş. Ve bu kelime şu anda İngilizce'de arkadaşlar Muhammed Ali'nin bu şekilde kullandığı kelime renkler ve zevkler tartışılmaz olarak demiş. O farklı bir şey ister, o farklı bir şey. Mesela sen kayısıyı seversin, birisi şeftaliyi sever. Birisi maç oynamayı sever, biri basketbolu sever. Bilemeyiz. Zevkler ve renkler tartışılmaz, farklıdır. Neymiş? Different strokes for different folks. Umarım faydalı olmuştur. Bakın bu folk diye okunmuyor. Burada L okunmuyor. Ben de öyle yanlış yaptım. Şimdi videoyu hazırlarken öğrendim. Folks. Tamam. Not, not folks. Folks. Görüşmek üzere.